Herkese selam arkadaşlar, ben Fuat. Bugün ormanda yeni sezon 14'ün AD Shaco'sunu çekiyorum. Shaco'nun gerçek kostümü gerçek halini unutmuşum. Artık bir kere de normal haline girelim dedim.
Yok ya.
Normal haline girdik. Bir önceki oyunda 400 RP vereceğim demiştim. 400 TL'lik RP vereceğim demiştim. Ama 100 beğeni olmadı. Bu video 100 beğeni olursa buna 400 TL vereceğim.
Ne?
100 beğeniye ulaşana kadar abi her oyun, her videoda 400 TL'yi vereceğim. Ne oluyor
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
lan? Harbi yediler abi. Harbi yediler. Ben kırmızıyı keserken de şu sol alttan bir like atarsanız biz de yolumuzdayız be. Hadi be abicim. Eyvallah adam. 3 level olayım, direkt ben soloya gitmem lazım. Timo itme la. İtme Timo. Geliyorum abicim, itme. O itme dedik lan. Allah'ın cezası itme be. Neyse ona gidemeyeceğiz artık. Gelir mi? Gelene kadar kesebilir miyiz? Tam gelir, ben keseceğim zaman çarpı koyar alır. Ben de mal gibi kalırım burada. Beklesem can az gelir mi acaba şuraya? Bekleyeceğim.
A few moments later.
Gel abi, koydum bunu da. Hadi Talet, öldürürsün. Çok iyisin. Şimdi alayım. Mükemmel oldu.
Bu bayram yemeği de unutmuşsun oğlum.
Mükemmel oldu. Buradan hemen kaçıyoruz. Vallahi çok heyecanlıydı. Warwick sıkıntı yaratabilir bize ileride. Bunlar ne yapıyor? Bunlar itmişler. Bunlara gidemeyiz artık. Öl lan. Allah Allah. Ne oluyor orada? O ne öyle? Geliyorum. Geliyorum. Oğlum çok uzak ya. Aha.
Helal lan kardeş.
Warwick şimdi gelir buraya. Bu çok
Şekilde lazım. Sadece iteceğim abi. Adamın farmını ellemiyorum gördüğün gibi. Bir tane alayım. Alamadım. Görüşürüz baba.
İtme diyelim. İtme diyelim, gidelim oraya.
Bir rakip katledildi.
Totem varmış la.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Bir tane daha vurayım. Bay bay.
Seriye bağladı.
<laughs> Buradan bir daha Zed'e gitmem yok mu? Gözüktüm. Yavaşlattım. Güzel. Gözüm bir yandan da haritada. Aha. Yukarıya gidiyorum. İtme. İtme. İtme, Allah'ın cezası, itme.
Sen mal mısın?
Yes.
Ya of. Neyse ben base atayım. Dur şunu da alayım, öyle base atayım. Teemo inşallah ölürsün orada lan. Şerefsiz Teemo. Ölün abi hadi ya. Koydum base'i. Şuradan şunu, şuradan şunu aldım. Bir tane ayakkabı. Ondan alamıyoruz. Devam. Hadi yallah. Ejder gidiyor mu lan? Gitmiyor bence ya. Abi gene milletin içinden geçiyoruz ya. Aha. Aha. Aha, bir E'yi ölür mü acaba? Bir E'yi ölür mü acaba?
Bir rakip katledildi. Bir rakip
Aha! O da ona kaldı ya. Tüh. Allah cezanı vermeye. Bize de vurayım. Öldürdü lan.
Bir rakip katledildi.
Öldürdü lan. Burada ne var? Hiçbir şey yok burada. Burada da bir şey yok. Base'e koydum. Abi ben Zed'e gidiyorum. Tekler muhtemelen ben bunu.
Durdurulamıyor.
Bunu alayım. Aldım. Bunu da aldım. Şimdi oraya gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Var mı şuradan bir bakayım, mavisi varsa musallat olacağım oraya. Yoksa da Gromp vardır. Sen şuna dövüş biraz kanka.
Ezip geçiyor.
Aynen öyle kanka. Bu da benim. Bunu azaltabiliyor mu? Azaltamadı. Burada totem mi var? Oğlum bunu niye kesmedin? İt daha it. Daha it kanka. Öyle itmeye devam etsin. Neyse biz şuradan şunları alalım kanka. Ne oldu lan, dondu. Abi ikinci itemler de şu youmo'yu çekelim. Draktar mraktar gitmiş, çok kötü olmuş oyun ya. Neyse. Draktarımız iyiydi bizim. Shaco'ya çok iyi yarıyordu. Oo.
Kurtları murtları da kesmemiz lazım artık. İyi, herkesi kastırdık ya.
Seriye bağladı.
Warwick bota gidiyor mu? Gidiyor. Bay bay kanka.
Kendini aştı.
Aha, Twitch de var lan. Bir tane yatayım ona.
Aman vermiyor.
Oğlum ya. Tüh.
Bir rakip katledildi.
Bir de geliyorum. Güzel, W attı. Çok iyisin. Çok iyisin kanka. Kötü dur şey.
Destan yazdı.
Abi ne yapayım ya. Kabak gibi duruyor. İyi lan, bayağı canlı götür.
Takımından biri katledildi.
Senin yapacağın, okuduğun mektebin. Beni de öldürttün burada ya. Mid'e doğru gidelim bakalım. Ekmek çıkacak mı bize? Mid'de bir işim var zaten. Aha. Buna gel. Totem.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Bir hareketimizi yapalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi ya. Üf.
Bir rakibi katlettin.
Hah. Aldın şu an kanka.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Var buralarda mı? Evet burada.
Seriye bağladı.
<laughs> Oğlum çok komik ölüyorsun ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Deli çocuk. Tam bir delisin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kireç ne yapıyor?
Buraya kadar.
Geldim abi.
Durdurulamıyor.
Koşup koşup ulti mi atacak bana bu? Tuttur. Abi 13'e 1 olmuşum be. Dalacak mı lan? Daldı valla.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Kanka ben olmasam kusura bakma da o adam seni çiğ çiğ yerdi ha. Haberin olsun yani. 3K paramız oldu ya. Youmo bitti. Serildamızı çıkalım. Ejder'e doğru gidelim. Yukarıya ne fark eder ki? 40 milyon fark yemişsin. Aldım.
Ezip geçiyor.
Aha bizim Yasuo'yu sıkıştırdılar. Yok lan Yasuo bizimkileri. Onları sıkıştırdı.
Bir rakip katledildi.
Arkasında biri daha var. Biri daha var orada.
Bir rakip katledildi.
Aa, kalmadı ki bize.
Kendini aştı.
Abi bu nasıl oyun oldu ben anlamıyorum ki ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Asist bile alamadık.
Seriye bağladı.
Başını oynuyorlar. Ben biraz geri çıkıyorum abi. Ah sur verdiler. Hasar tablosunda görüşelim. Ay, oyun çok erken bittiği için 14K hasar atabilmişiz. Bence eğlenceli bir videoydu. Videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz abi.